Bugün size çok güzel bir palamut balığı tarifi vereceğiz. Bazı arkadaşlar tavaya yapıştı, balığım dağıldı. Birinci sebep taze balık alacaksınız. Bakın balığın güzelliğini görüyor musunuz? Tabii ki bugün oltayla tutan bir arkadaşa rast geldim, ondan aldım. Çok taze. Yani balığın taze oluşuna dikkat edin. Ve bugün size öyle bir tarif vereceğim ki ne tavaya yapışacak, ne içeriye koku girecek ve ne de balığınız dağılacak. Çok güzel bir tarif olacak. Balıklarımızı şöyle hafif bir tuz diyelim. Bir çay kaşığı kadar tuz atalım balığa. Tavanın genişliği kadar tereyağı sürelim. İkinci kağıda da yağ sürelim. Bir çay kaşığı kadar kırmızı biber. Yarım çay kaşığı kadar karabiber. Balıkları diziyoruz. Balıkların üzerine biraz kekik. İkinci kağıdı üzerine koyuyoruz. Kenarlarından fazlalığı keselim. Pişirmeye alalım. Tavayı yüksek ateşte kızdırdık. Kapağını kapatıyoruz. Orta ateşte yedi dakika pişiriyoruz. Balığımızın bir tarafı yedi dakika pişti. Çevirelim. Tertemiz. Balığımızın ikinci tarafı da yedi dakika pişti ama ikinci tarafını tava iyi kızdığı için kısık ateşte pişirdim. Ocağı kapatıyorum, servise alıyorum. Balığımız hiç kokmadı, etrafı kirletmedi. Kağıdı alınca görüyorsunuz tavamız da tertemiz. Evet, gerçekten çok lezzetli olmuş. Suyu da içinde kalmış. Baharatlar güzel işlemiş. Şöyle yanına da bir salata. İstediğiniz salatayı yapabilirsiniz. Evet, gerçekten çok lezzetli olmuş ve tertemiz. Evde koku falan yok, tava kirletme yok, fırın çalıştırma yok. Ocakta yedişer dakikada balığınız hazırdır. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.